Arkadaşlar, şimdi sizleri bambaşka bir noktaya götürüyorum. İki tane doğal sayıyı biz nasıl topluyorduk? Yani toplama işlemini nasıl gösteriyorduk? Diyorduk ki mesela 5 artı 3 eşittir 8. Peki ben size şimdi şöyle bir şey söylesem. İki tane doğal sayıdan oluşan başka bir sayı formunu nasıl topluyorduk? Yani iki tane şu şekilde noktayı topladığımızı düşünelim. 5'e 3 noktası ve 4'e 2 noktası. Ne yapıyorduk arkadaşlar burada? 5 artı 4'ten 9 diyorduk. 3 artı 2'den 5 diyorduk. Hatırlarsanız ta liseden beri yaptığımız bir olaydı aslında. Ve burada yaptığınız şey nedir biliyor musunuz? Tek boyutlu bir durumdan iki boyutlu bir duruma geçiyorsunuz. Yani aslında bir doğal sayının üzerinde direkt işlem yapacağınıza iki tane sayıyı birleştirip bir işlem yapıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Peki bunun konumuzla ne alakası var? Arkadaşlar, konumuz aslında tam olarak bu. Yani biz ne yapıyoruz biliyor musunuz burada? Diyoruz ki biz normalde zaten bir discrete random variable'ın neleri olduğunu biliyoruz. Mesela bir probability mass function'ı, bir nokta probability'si küçük fx ile gösteriliyordu. Yani bu random variable'ın tam olarak bu değeri alma ihtimalini biz küçük fx ile probability mass function'la gösteriyorduk. Aynı şekilde bir değerden küçük ya da eşit olması ihtimalini büyük f ile yani CDF ile gösteriyorduk. Şimdi bunu iki boyuta taşıyacağız. Yani diyeceğiz ki tek bir random variable'ımız yok artık elimizde. İki tane random variable'ımız var ve bu iki random variable'ın birbiriyle etkileşim halinde olduğunu düşüneceğiz. Yapacağımız tek olay bu arkadaşlar. Mesela bakın, buradaki örneği okuyalım. Diyor ki iki tane sınava girdiğini düşün arka arkaya. Bu sınavlardan 3 almak successful, 2 almak failing ve 1 almak bu sınavı tekrar etmek anlamına geliyormuş. Bu şekilde sayılar atamışım ben buradaki durumlara. Sonra diyor ki exams are back to back, their results are affected by each other. Yani bu iki sınav arka arkaya olduğu için mesela atıyorum gündüz 9 ile 12 arasında fizik sınavına giriyorum. Hemen peşine 13 ile 16 arasında diyelim mesela matematik sınavına giriyorum. Bunlar birbiriyle peş peşe yapıldığı için tabii ki sonuçları birbirini etkiliyor. Yani moral durumunuz değişiyor vesaire. Sonuçta iki sınavın sonucu birbirine bağlı hale geliyor. Ve diyor ki let us call x as the result of exam 1. Yani buradaki x dediğimiz random variable fizik sınavının sonucu. Neden random variable? Çünkü ben bunun alacağı değerleri biliyorum, alabileceği değerleri ama alacağı değeri tam olarak bilmiyorum. Yani bir değerini alabilir, iki değerini veya üç değerini alabilir. Aynı şekilde y'nin de ikinci sınavın yani matematik sınavının sonucu olduğunu söylüyor. Bunun da alabileceği değerler 1, 2, 3 ama bunlardan hangisini aldığını bilmiyorum. Yani toplamda ortada benim kaç tane farklı durumum var aslında? Bakın gidelim sample space'imizi yazalım. Bakın derim ki x'in 1, 2, 3 değerlerini alma ihtimali var sınav sonucunun. Aynı şekilde y'nin de arkadaşlar 1, 2, 3 değerlerini alma ihtimali var. Bu durumda benim toplamda 9 tane farklı durumum var. Mesela şuradaki durumu incelersek eğer bu ne demek? İki sınavın ikisinin de fail olması, yani iki sınavdan da kaldım anlamına geliyor. Buradaki durum iki sınavı da tekrar edeceğim anlamına geliyor. Buradaki durum X'i yani ilk sınavı tekrar edecekmişim. Bakın bir durumu var burada. İkinci sınavdan kalıyormuşum. Ya da şuradaki duruma baktığınız zaman son örneğimizde bu olsun zaten. İlk sınavdan kalmışım, ikinci sınavdan da geçmişim. Gördüğünüz üzere tam olarak kesişim noktaları burası. Şimdi bunların her birinin kendine ait bir olasılık durumu var. Ve ben olasılıkla alakalı neyi biliyorum? Eğer ki tüm durumu kapsayan bir olay varsa elimde, o zaman bunların olasılıklarının toplamı 1 olmak zorunda. Olasılığın temel aksiyomlarından bir tanesiydi bu zaten. Ve burada da bir tane kendimize olasılık fonksiyonu uydurabiliriz. Ki bunu da fxy eşittir xy bölü 36 olarak yazmışım. Bakın x'in alabileceği değerler 1, 2, 3, y'nin alabileceği değerler 1, 2, 3. Buna Combined Probability Mass Function demişim ki combined kelimesini buradan sileceğim ve joint kelimesini ekleyeceğim. Yani arkadaşlar x ve y'nin birinci sınavın sonucunun ve ikinci sınavın sonucunun beraber ortak probability mass function'larını ben size fxy eşittir xy bölü 36 olarak vermişim burada. Tabii ki buradaki fonksiyon değişebilir. Ama bunun bir olasılık fonksiyonu olduğunu görmenizi istiyorum. Neden biliyor musunuz? Bakın her bir durum için yerine koyalım. Hemen şurada yapıyorum işlemi. 1 çarpı 1 bölü 36. 1 çarpı 2 bölü 36'dan 2 bölü 36. 1 çarpı 3 bölü 36'dan 3 bölü 36. Aynı şekilde buralarda 2 bölü 36, 4 bölü 36 ve 6 bölü 36 olacaklar. Sonra buralar arkadaşlar 3, 6 ve 9 bölü 36 olacak. Ve şimdi bütün olasılıkları toplarsanız gerçekten tam olarak da 1 ettiğini göreceksiniz. Buradan da ben neyi anlıyorum? Evet, buradaki fonksiyon gerçekten de bir olasılık fonksiyonu. Çünkü tüm durumun olasılığı 1 ve herhangi bir olayın, mesela E olayı diyelim buna, herhangi bir olayın olasılığı da tam olarak 0 ile 1 arasında gördüğünüz üzere. Bakın 9 tane ayrı durumum var. Her biri de 0 ve 1 arasında verilmiş bana olasılıksal olarak. Bu iki şartı sağladığı zaman zaten bir fonksiyon olasılık fonksiyonu olabiliyordu. Ve gördüğünüz üzere bakın ben tek variable'dan iki variable'a çıkardım olayı. Yani boyut sayısını artırdım. Aslında şurada yaptığımdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Sadece diyorum ki bir variable'ı kullanmak zorunda değilim ben bu tanımı. İki variable'ı nasıl genişletirim? Derim ki probability that x'in bu küçük x'e sahip olması, bu değere sahip olması ve y'nin de küçük y değerine sahip olması. İşte buna tam olarak fxy diyorum ve bunun da formülünü xy bölü 36 olarak vermişiz arkadaşlar. Ve buradan büyük fx'e de geçebilirsiniz aslında, fxy'ye hatta. Ama önce şuradaki olasılıkların gerçekten de böyle olduğunu bir test edelim. Bakın f 1'e 2. Ne demek bu? X'in tam olarak 1 değerine, y'nin de tam olarak 2 değerine sahip olması durumu. Yani ilk sınavı tekrar edeceğim. İkinci sınavdan da fail olacağım. Hemen bakalım. Bakın x'in 1, y'nin 2 olduğu durum 2 bölü 36. Gerçekten formüle koyduğunuz zaman da 1 çarpı 2 bölü 36'dan 2 bölü 36 geldiğini görüyorsunuz. Mesela bir tane daha bakıyorum. F 3'e 2. Hatta F 3'e 3 diyelim.
Bu ne demek arkadaşlar? İki sınavdan da geçtim demek. 3 ile 3'ü yerine koydum. 9 bölü 36 geldi. Burada da doğru hesaplamışız zaten. Tam olarak 9 bölü 36. Ve nokta olasılığı farkındaysanız. Çünkü ikisinin de tam olarak 3'e eşit olduğu duruma bakıyorum. Peki büyük fx'e bakalım. Nasıl bulurduk bunu? Bakın derdik ki buradaki tanımda şunu diyor. Bir tane küçük x değerinden daha küçük olan bütün değerleri topla diyor aslında bana. O zaman diyeceğim ki bir tane küçük x değerinden küçük olan bütün x'leri ve bir tane küçük y değerinden küçük olan bütün y durumlarını topla. Ama arada virgül olduğu için bunlar aynı anda olsun. Yani bu virgül ne anlamına geliyordu? And anlamına geliyordu. Hem bu olsun hem bu olsun diyorum. O zaman arkadaşlar bakalım bunu nasıl hesaplarız? Mesela diyelim ki buna zaten büyük fxy diyeceğim. Diyelim ki büyük f içerisinde bu sefer 1'e 2'yi hesaplamak istiyorum. Bu ne demek? X'in 1'den küçük eşit olduğu ve y'nin 2'den küçük eşit olduğu bütün durumları toplayacağım. Yani x'in 1'den küçük eşit olması ne demekti? Hemen şuradan işaretleyelim bakın. Şu bölge değil midir? Bakın x'in 1 veya daha küçük olduğu bütün durumlar. Y'nin 2 veya daha küçük olduğu bütün durumları işaretliyorum. O da burası. Bunların tam olarak kesişim noktası aynı anda oldukları yer 1 bölü 36 ve 2 bölü 36'nın toplamı. Bu kadar basit. Cevap 3 bölü 36. Bir örneğin daha yapalım mesela. F 2'ye 2 olsun. Bu ne demek? Hem x'in 2'den küçük eşit olması gerekiyor hem de y'nin 2'den küçük eşit olması gerekiyor. O zaman aslında diyorum ki ikisinin de 1 olduğu durum var. Artı birinin 1, diğerinin 2 olduğu durum, ilkinin 2, diğerinin 1 olduğu durum ve ikisinin de 2 olduğu durumlar var. Bunlar ikisinin de aynı anda 2'den küçük eşit olduğu bütün durumlar aslında. O zaman bunları topladığım zaman 4 tane değer zaten şuradaki kare aslında. 1, 2, 2, 4. Yani toplamda 4, 6, 8, 9 bölü 36 gelecek. Son olarak bir de büyük f 3'e 3'e bakalım. Bu da ne demek? Hem x'in 3'ten küçük eşit olması hem de y'nin 3'ten küçük eşit olması ihtimali. Zaten bütün durumlarda bu olmak zorunda değil mi? Bir sınavda alabileceğim bütün notlar 1, 2 ya da 3 olarak verilmiş bana. O zaman arkadaşlar derim ki bu olasılığın toplamı aslında bütün durumların olasılıklarının toplamına yani tam olarak 1'e eşittir. Yani burada size aslında anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben sizlere yeni bir konu anlatmıyorum. Ben sizlere eski konuyu ısıtıp getiriyorum önünüze ve diyorum ki biz orada tek bir variable olarak görmüştük mevzuyu ama aslında sadece bir tane variable kullanmak zorunda değilim. 2 variable, 3 variable, 4 variable fark etmiyor. Tanımı istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Mesela hemen şundan bahsedeyim. Şöyle bir şey gördünüz bir sınav kağıdının üzerinde. Hoca demiş ki F, X, Y, Z. Ne demektir arkadaşlar bu? O zaman 3 tane random variable'ım var.
Probability that x eşittir x, virgül, y eşittir y, virgül, z eşittir z. Bunun da bir formülü olur. Yerine koyarsınız ve olasılığı bulursunuz. Aslında bütün olayımız bu. Buradan büyük F'e geçmek istediğiniz zaman da dersiniz ki tamam, bunların aslında her biri büyük eşittir olacak. Ve burada tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen şuna dikkat edelim. Virgül aynı anda olacak demek. Yani ben hem bunu istiyorum, virgül, hem bunu istiyorum, virgül, hem bunu istiyorum. Bunlardan en az bir tanesi ya da en az iki tanesi gibi bir durum yok. Hepsinin aynı anda olması gerekiyor. Küçük f'in tam olarak tanımı bu arkadaşlar. Eğer ki joint düşüneceksek.